Herkese Kaliforniya San Diego'dan selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün dv-2021 Green Card çekiliş sonuçlarına özel bir video geliyor. Bu videoda Green Card çekilişini kazandıktan sonra yapılması gerekenleri adım adım size göstereceğim. Umarım Green Card çekiliş sonucunun talihlisi siz olmuşsunuzdur. Ama olmadıysa bile şunu unutmayın ki seneye tekrar yeni bir hakkınız daha var. Yani sonuçta ben de 3. senemde Green Card'ı kazandım. Şimdi Amerika'da Amerikan vatandaşı olarak yaşamaktayım. O yüzden bu sene kaybettiyseniz bile seneye tekrar şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi gelin hadi adım adım ilerleyelim. Şimdi göstermek istediğim site sizin de bildiğiniz bir site. Green Card çekilişini bu site üzerinden gerçekleştirdiniz. Bunu da tekrar ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu video yüklendiğinde daha Green Card sonuçları açıklanmamış olacak. Ama saatler içinde açıklanacak. O yüzden bu sitenin bu arayüzünü biraz değişik görebilirsiniz. Şu anda daha güncellenmedi. Hala gördüğünüz üzere burada 6 Haziran 2020'de öğlen saat 12'de açıklanacak. Tabi bu neye göre? Doğu saatine göre, Amerika'nın doğu saatine göre 12'de açıklanacak olarak gözüküyor. Yani Türkiye'ye göre saat 7 civarı açıklanması bekleniyor. Akşam 7 olacak şekilde. Tabii ilk başlarda çok büyük bir yoğunluk olacaktır. Bu siteye ulaşım birazcık güç olacaktır. Onun dışında buradan devam edebilirsiniz. Yani bu site açılacak. Dediğim gibi bu arayüz biraz değişebilir. Buradan statü kontrol tuşuna basarak bir sonraki sayfaya ilerleyeceksiniz. Buradan tekrar devam ettiğinizde sizin sonuçta aldığınız bir confirmation numaranız vardı ilk başvuruyu yaparken. O confirmation numarasını buraya giriyorsunuz. İkinci kısma soy isminizi giriyorsunuz. Üçüncü kısmı ise doğum tarihinizi, daha doğrusu sadece doğum yılınızı. Mesela 1983 yılında doğdunuz. 1983 olarak giriyorsunuz. Harfleri veya bu rakamları girerek submit tuşuna bastığınızda size o meşhur ekran açılmış olacak. Orada sonucu görmüş olacaksınız. Gerçekten size green card çıktı mı yoksa bu sene maalesef şansınız yaver gitmedi mi şeklinde göreceksiniz. Eğer ki seçildiyseniz tebrik ederim öncelikle. Sevinmek hakkınız. Şimdi şöyle bir durum var. Yani green card evet hayatınızı değiştirebilecek bir durum. Yani ben bu daha önce geçen sene de buna benzer bir video yaptığımda da söylemiştim. Hayatınız değişecek. Eğer böyle bir karar aldıysanız, yani Green Card size çıktıysa ve Green Card sonucuyla birlikte vize alıp Amerika'ya taşınmayı düşünüyorsanız hayatınız kesinlikle ve kesinlikle değişecek. Nasıl değişecek? Tabii o yani hayatın akışına bağlı. İyi yönde de değişebilir, kötü yönde de değişebilir. Sonuçta hayatın ne getireceğini bilemezsiniz ama şuna emin olabilirsiniz ki hayatınız değişecek. Ben bunu 2012 senesinde yaşadım. 2012'de bana Green Card çıktı. 2014'te temelde olarak Amerika'ya taşındım.
Ve değiştiğinin farkına varıyorsunuz zaman içerisinde. Şimdi ne yapıyoruz? Gelin şöyle bir site var. Her şey aslında burada anlatılıyor. Şimdi bu siteden ben size adım adım göstereceğim neler yapmanız gerektiğini Green Card çıktıktan sonra. Aynı zamanda biraz da kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Evet, burada eğer seçildiyseniz diye başlıyor her şey. Şimdi eğer seçildiyseniz hemen ds-260 formunu doldurun şeklinde aslında bir ifade var. Onun dışında buradaki gelin bilgileri bir şöyle inceleyelim. Burada ne diyor? Bir kez diyor size diyor herhangi bir diyor bir bildirim gelmeyecek diyor. E-mail yoluyla veya başka bir yolla, normal posta yoluyla size bir bildirim gelmeyecek. Az önce gösterdiğim şekilde kendi numaranızı girerek sonuçları görmeniz gerekli ve ondan sonra işlemleri yapmanız gerekiyor. Ne olacak bu işlemler? İlk ds-260 formuyla başlayacak. Gelin şöyle bir göz atalım ama öncelikle neler söyleniyor burada. Eğer Amerika'da diyelim ki bu çekilişi kazandınız ve şu anda Amerika'dasınız. Bu işlem birazcık daha farklı ilerliyor öyle olduğunda aslında. Çünkü zaten burada bir statünüz var. Artık ne statüsüyle? Turist vizesiyle geldiyseniz ya da öğrenci vizesiyle geldiniz, çalışma vizesiyle geldiniz. Burada yapmanız gereken statünüzü ayarlama durumu. Ama tabii bu Amerika'da olanlar için geçerli. Onun için buradan şu linkten gerekli daha ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Ama gelin şimdi biz diyelim ki siz kendi ülkenizdesiniz ve ülkenizden başvuru yaptınız. Türkiye'den başvuru yaptınız ve işlemleri nasıl yapacaksınız? İlk sayfa böyleydi. Gelin buradan devam tuşuna basalım. Bakalım bizi nereye yönlendirecek. Evet, burada sizin yeterli olup olmadığınızı sorgulayan bir sayfa burası da. Ne olmanız lazım? Lise mezunu olmanız lazım. Zaten bu başvuruyu yaparken de bunu belirtmiş olmanız lazımdı. Çünkü biliyorsunuz ki lise mezunu olmanız gerekiyor. Ya da buna denklik sağlayacak bir eğitim görmüş olmanız lazım. Veya burada da belirttiği üzere son 5 sene içinde belli iş dallarında 2 sene deneyiminiz olması gerekiyor. Bundan daha önce zaten bahsetmiştim. Green Card çekiliş videomda bahsetmiştim. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir uyarı var burada. Eğer diyor bu yeterliliğe sahip değilseniz diyor kesinlikle başvuru yapmayın. Çünkü başvuru yaparsanız geçerli olmayacaktır ve ödediğiniz ücretler, yani bu vize ücretleri de maalesef geri dönüşü olmayacaktır. O yüzden buna emin olun diyor. Tamam, diyelim ki bu koşulları sağladığınız lise diplomanız var veya diğer 2 senelik iş durumunu hallettiniz diyelim. Diğer sayfaya gidelim. Burada DS-260 formundan bahsediyoruz. Bu meşhur bir form. Sürecin başlangıç için ilk adımı diyelim. Nasıl bir form? Eğer Amerika'ya daha önce turist vizesinde başvuru yaptıysanız DS-160 diye bir forma zaten aşinasınızdır. O forma bayağı benzeyen bir form aslında ama bu formun esas amacı şöyledir. Daha önce girdiğiniz bilgiler vardı çekilişe başvururken. Bu bilgilerin güncellenmesi ve onun dışında sizden ek bilgilerin istenmesiyle ilgili bir form aslında. Ne yapıyorsunuz? Bu linkten buna ulaşabilirsiniz, DS-260 formuna. Gördüğünüz üzere burada DS-260 formunun başvuru sayfası var. Burada bir case numarası isteniyor. Yani dosya numarası isteniyor sizden. Bunu nereden alacaksınız? İlk başta burada çekilişi kontrol ettiğiniz sonucunu kazandıysanız zaten size bir dosya numarası verilecek. O dosya numarasını buraya girerek buradan devam tuşuna basarak formu dolduruyorsunuz. Ben de şu anda bir dosya numarası olmadığı için size bunu gösteremiyorum. Çünkü sadece dosya numarası olduğu takdirde bu siteye ulaşım sağlanıyor. Onun dışında gelin şimdi daha detaylara bakalım. Şimdi şöyle bir durum var. Burada kritik bir nokta. Bunu söylemek isterim. Bu DS-260 formunu fazla zaman kaybetmeden doldurun. Neden doldurun? Çünkü diyelim ki 25.000 kişi bu çekiliş sonucu olumlu karşılandı diyelim. Ama bunların 25'i alınacak diye bir durum söz konusu değil. O yüzden elinizi çabuk tutmanız lazım. Çünkü aslında bir sıra numarası. Yani size verilen o dosya numarasını da göreceksiniz. O bir sıra numarası. Eğer sıra sonlardaysa birazcık şansınız azalmış olacak. Ama eğer dosya numarası sıra başlardaysa daha hızlı işlemler ilerleyecek. Onun dışında eğer bayağı geciktirirseniz bu sıra numarası birazcık aslında etkisiz kalacak. İlk başvuranlar bu sefer ne yapmış olacak? Öncelikli olarak alınmış olacak. O yüzden DS-260 formunu fazla zaman kaybetmeden doldurmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Burada neler söyleniyor? Gelin bakalım. Eğer diyor ailenizde diyor herhangi bir değişiklik olduysa, yani ilk başta çekiliş başvurusu yaptınız Ekim'de ya da Kasım'da, işte o dönemde yaptıktan sonra eğer hayatınızdaki değişiklik olduysa bunu muhakkak bildirin diyor. Ne olabilir bu değişiklik? Diyelim ki evlendiniz ya da çocuk sahibi oldunuz. Bunları yeni DS-260 formunda belirtmeniz gerekebiliyor. Bunu unutmayın kesinlikle. Burada da önemli not olarak belirtmiş aynı zamanda. Bu da çok önemli. Diyelim ki önceki başvuruda evliydiniz ama evli olmadığınızı gösterdiniz. Yani bekar olarak gösterdiniz ve sonra DS-260 formunda evlilik sonuçta tarihini girmeniz gerekiyor. Ve önceki tarih olduğu gözükürse bu sizin Maalesef vizenizi almanıza büyük bir engel, yani alamıyorsunuz. Burada da zaten belirtmiş onu. Bundan dolayı diyor vizeniz onaylanmayacaktır diyor. Aynı şekilde tam tersi de için geçerli. Diyelim ki evli değildiniz veya çocuğunuz yoktu ama yanlışlıkla belki de bilerek, bilmiyorum artık, oraya daha önce evli olduğunuzu yazdınız veya çocuk sahibi olduğunuzu yazdınız. Eğer bu o tarihte doğru değilse bu sefer bakacaklar da tekrardan vizeniz onaylanmayacaktır. O yüzden hani eğer böyle bir durum söz konusuysa hiç bundan sonrasını devam etmeyin. Çünkü boşuna vize reddi alacaksınız. Hem de verdiğiniz ücretler de yanacaktır. Evet, ondan sonra ne var? En sonda diyor tekrar diyor case number, yani dosya numarası bu sefer içinde sıfırlar olmadan girin diyor. Şimdi size burada 2020 olarak gösteriyor. Size 2021'li bir numara gelecek. Daha sonra DS-260 formunu bitirdikten sonra bunu submit ediyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra en son size bir confirmation sayfası açılacak. Bu onay sayfası olarak geçiyor. Onay sayfasının çıktısını almanız gerekiyor. Çünkü bunu görüşmeye götüreceksiniz. Bunu da aldıktan sonra ilk işleminiz tamamdır arkadaşlar. DS-260 formunu doldurdunuz. Confirmation yani onay sayfasını aldınız. İlk işleminiz tamamlandı. Şunu unutmayın. Bu başvuru esnasında sizden ekstra belgeler istenecek. Burada da yazıyor. Dosyaya yeni aile üyesi eklendiyse diyor bunun sizden kanıtı istenecek. Ve bunu ne yapacaksınız? İnternetten normalde scan edip yüklemeniz gerekecek. Bu sizden istenecek. Şunu unutmayın diyor. Burada da tekrar bakın koyu yazıyla belirtmiş. KCC yani ne bu? Kentucky'deki bir merkezde her şey ilerliyor bu Green Card'la ilgili. Şunu unutmayın diyor. Oradaki insan sizin diyor onaylanıp onaylanmadığını söyleyemez. Sadece işleminizin devam ettiğinden bahsedebilir diyor. Sizi sadece onaylayacak insan görüşmeye gittiğinizde ne yapacaksınız? Ankara'daki Büyükelçiliğe görüşmeye gideceksiniz. Oradaki memur size bunun onaylanıp onaylanmayacağını söyleyecek. Evet, ne yaptık? DS-260 formu bitti. Başvuruyu yaptınız. Sonraki sayfaya geçiyoruz o zaman. Bakalım burada neler var. Evet. Bundan sonra sizden bazı belgeler istenecek. Evet, ne bu belgeler? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Bu belgelerden önce şunu unutmayın. Size bir e-posta gönderilecek. Bu e-postada bütün detaylı anlatımlar olacak sizden. İşte sizden hangi belgeler isteniyor. Sonuçta ds-260 formunu yüklediniz. O ds-260 formuna özel bazı belgeler istenecek sizden. O belgeleri ne yapmanız lazım? Tarayıcıdan tarayıp ondan sonra onlara göndermeniz gerekiyor. Evet, bu dediğim gibi yani hani kişiden kişiye değişebilir. O yüzden size gönderilecek e-posta çok önemli. O e-postadan ulaşabilirsiniz ayrıntılı, detaylı bilgiye. Ne olacak mesela? Birth certificates diye geçiyor. Yani aslında Nüfus kayıt örneği olarak geçiyor Türkiye'de. Onun dışında burada adli sicil kaydı olarak çevirebiliriz bunu da. Aynı zamanda burada askeri geçmişiniz, işte mesela terhis olduğunuz terhis kağıdınız. Ayrıca mesela polis sertifikanız varsa ve pasaportun ilk ön sayfası, o fotoğrafınızın olduğu ön sayfanın fotokopisi. Şunu unutmayın, burada da belirtiyor aslında orijinal sertifikaları ne yapıyorsunuz? Göndermiyorsunuz. Sonuçta tarayıcıdan gönderiyorsunuz. Burada da belirttiği üzere orijinal dokümanları da görüşmeye götürmeniz gerekecek. Aynı zamanda şunu belirtmiş aslında, bu ülkeden ülkeye değişebilir. O yüzden muhakkak demiş, hani kendi ülkenizin Büyükelçiliği sitesine girerek buradan ulaşabilirsiniz o listeye. Buradan ulaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz demiş mesela. Buradan tıkladığınızda Ankara'yı seçeceksiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz İstanbul'da da konsolosluk var ama bu Green Card ile ilgili işlemler Ankara'da gerçekleşiyor. Çünkü Ankara'da büyükelçilik. Evet, bir sonraki sayfada görüşmeye hazırlanma. Bu aşamada şunu unutmayın. Hani size sonra görüşme tarihi gönderilecek tekrar. E-postayla olacak yine bu. Bunu gönderdiklerinde bunu uymaya çalışın. Çünkü eğer burada da belirtiliyor. Eğer o tarihte ve o saatte gelemezseniz sonuçta saati ve tarihi değiştirebiliyorsunuz. Ama değiştirirseniz bu sizde bayağı bir gecikme yaşayacaktır. Yani gerçekten zorunlu olacak durumlarda bunu gerçekleştirin. Onun dışında tarihi değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Bu tarih aynı zamanda aynı siteden olacak şekilde burada artık size çünkü numara verilecek. O numarayla, case numaranızla birlikte buradan ulaşarak kontrol edebilirsiniz. Bu bölümde belirtiliyor. Şimdi diyor konsolosluktan ve büyük elçiliklerden ülkeden ülkeye değişebilir diyor. O yüzden diyor kendi ülkenizin listenizden seçip bir kontrol edin diyor. Biz şimdi bakacağız ona da, şöyle bir göz gezdireceğiz ne olduğuna. İşte mesela tekrar tarihin değiştirilmesi, iptal edilmesi, yanınızda birisi gelecekse bunun nasıl bir kişi olması gerektiği. Evet, görüşme tarihi belirlendi. Artık ona hazırlandınız. Şimdi neleri götüreceksiniz yanınızda? Bir kez sizden istenen belgelerin orijinalleri götürülecek. Pasaport götüreceksiniz. Sizden aynı zamanda fotoğraf istenecek. Vize görüşmesinden önce aynı zamanda sağlık raporu almanız gerekiyor. Buradan sağlık raporu ile ilgili her yerden alamıyorsunuz çünkü bunu. Burada belirtmiş mesela iki tane doktor ismi var. Sadece mesela Ankara için iki doktordan alabiliyorsunuz. Bu şu anda sağlık raporu 270 dolar civarında. Aynı zamanda aşılar 20 dolarla 200 dolar arası değişiyor. Sağlık raporunu almak durumundasınız. Sağlık raporu aldıktan sonra size kapalı bir zarfta verilecek. Bu kapalı zarfı kesinlikle açmayacaksınız. Bu kapalı zarfla birlikte mühürlü zarf olacak. O mühürlü zarfla birlikte görüşmeye gideceksiniz. Eşinizle birlikte başvuruyorsunuz, değil mi? Eşinizle birlikte başvurdunuz. İkiniz için de sağlık raporu geçerli. Yani kimler green card alacaksa sağlık raporu Almanız gerekiyor. Aynı zamanda şundan bahsetmedim. O ilk başta hani sonuçta lise diplomanız olması gerekiyor demiştim ya. Lise diplomanızın olması gereken kişi asıl kişi. Yani diyelim ki eşiniz ilkokul mezunu veya eşiniz hiç okumadı. Ama tekrardan yani sizden dolayı green card sahibi olabiliyor. Yani o yüzden önemli olan sizin nitelikleriniz. Ama bu durumda mesela sağlık raporu durumunda herkes eşit durumda. Her birey teker teker sağlık raporu alması durumunda. İki fotoğrafın yanında başka neler götüreceksiniz onlara bakalım. Bu siteden bakmıştınız hatırlarsınız. Burada artık sizin neyiniz oluşmuştu? Tarihiniz, yani görüşme tarihiniz. O sayfanın çıktısını alacaksınız. Onun dışında ds-260 formunu doldurduktan sonra bir onay sayfasından bahsetmiştik. O onay sayfasının çıktısını alacaksınız. Aynı zamanda pasaportlarınızı getirmeniz gerekiyor. Bu tabii işte çocuklarınız, eşiniz ve kendiniz için geçerli. Şunu unutmamanız lazım. Giriş tarihinden sonra diyelim ki vizeniz işlendi. Vizeniz işlendikten sonra belli bir tarihte gireceksiniz. Bu tarihten sonra 6 ay geçerli bir pasaportunuz olması lazım. Diyelim ki Temmuz'da gireceksiniz. Temmuz'dan sonra 6 ay sonra ne oluyor? Ocağa kadar geçerli bir pasaportunuz olması gerekiyor en az. Yani almışken 10 senelik almakta fayda var. Ve kafanız rahat olur. Onun dışında orijinal dokümanlar, yani sizden daha önce istenen o tarayıcıyla gönderdiğiniz orijinal dokümanların gerçeklerini yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Burada aynı zamanda işte belirtmiş ne var burada? Lise diploması, eğer lise mezunuysanız, üniversite mezunuysanız üniversite diplomanız ya da onun dışında işte bu 2 senelik iş deneyiminden bahsetmiştim. Onun kanıtını sağlayacak belgeler. Aynı zamanda deportation diye geçiyor bu. Sınır dışı edilme belgesi. Eğer daha önce Amerika'dan sınır dışı edildiyseniz bununla ilgili belgeler istenecek sizden. Evlilik sertifikası eğer evliyseniz veya boşandıysanız boşandığınızı bittiğine dair belge götürmeniz gerekiyor. Aynı zamanda sizden burada da belirttiği üzere eğer çocuğunuz varsa ve eşinizle ayrıysanız çocuğunun velayetine dair belgelerini yanınızda götürmeniz gerekiyor. Yani bunun bir ücreti olacak. Ne ücreti olacak? 330 dolar. Bu tabi DV hala daha site güncellenmediği için DV-2020 ücreti 330 dolar kişi başı olarak gözüküyor. Bu ama bayağı uzun süredir böyle. Ben yine değişeceğini düşünmüyorum. DV-2021 için de 330 dolar olacak diye tahmin ediyorum. Bunu da yatırmanız gerekiyor. Şundan bahsetmek isterim. Diyelim ki evlisiniz veya çocuğunuz var ama ilk başta siz green card almak istiyorsunuz. Yani ilk siz gitmek istiyorsunuz. O yüzden görüşmeye hani kendiniz gidebilirsiniz çocuklarınızı ve eşinizi götürmeden. Ama görüşmeye götürmezseniz onlar sizinle birlikte Amerika'ya gidemezler. Sonra başka bir tarihte görüşmeye giderek aynı zamanda onlar sonradan yanınıza gelebilirler ama bu işlemleri onlar için uzatmış olacaktır. O yüzden hani mümkünse, eğer böyle bir fırsatınız varsa muhakkak hani hep birlikte yapmanızda fayda var diye belirtmek isterim. Bu arada görüşmeye gittiniz. Görüşmeye gittikten sonra size hemen green card verilmiyor. Ne oluyor? İlk başta geçici bir vize onaylanıyor. Bu 6 aylık da olabilir, 3 aylık da. Benim dönemimde 6 aylıktı. Herhalde hala 6 aylıktır diye tahmin ediyorum. Yani bu yeni süreçte eğer bir değişiklik olmazsa ne oluyor? O gün size 6 aylık bir vize onaylanıyor. Yani bu immigrant vizesi olarak geçiyor, göçmen vizesi olarak geçiyor. Bunu sizden o gün pasaportu alacaklar ve pasaportunuza vize işlenecek. Size gönderecek. Siz eve gideceksiniz. PTT ile gönderilecek ve siz pasaportunuz 6 aylık vize işlenmiş pasaportunuzu alacaksınız ve o tarih içinde Amerika topraklarına girmeniz gerekiyor. Eğer girmezseniz vizeniz iptal olacaktır ve green card hakkınız kaybolacaktır. Şimdi vizeyi aldınız. Vizeyi aldıktan sonra Amerika'ya gireceksiniz. Amerika'ya girdikten sonra sizi ayrı bir yere alacaklar kapıda. Bir odaya alacaklar. Oradan sizden yine belgeler istenecek. Zaten size görüşmede onlardan bahsedecekler size hangi belgelerin yanınızda olması ile ilgili. O belgeleri verdikten sonra ülkeye girmiş olacaksınız. Sonra belirttiğiniz adrese green card gönderilecek. Yaklaşık 1-2 hafta içinde green card sahibi olacaksınız. Sizden aynı zamanda banka hesabınıza bir para gösterilmesi istenecek. Aynı zamanda yani para olması da gerekmiyor aslında. Evde gösterebilirsiniz ya da bir arsa gösterebilirsiniz. Ne kadar göstermeniz gerekiyor? Yani bu durumdan duruma değişiyor aslında. Ama genel olarak 10.000, 12.000 dolar biliyorum. Türkiye için özellikle şu anda dolar çok yükseldi. Bu rakamlar ciddi rakamlar. 10.000, 12.000 dolar. Ama bir bakıma eğer burada işiniz hazır değilse bu gerekli rakamlar. Yani hani tamam 5.000'le de gelebilirsiniz. Ama yani hani ne olduğunu bilmiyorsunuz. Daha yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Eğer bir tanıdığınız yoksa özellikle. Bu da eğer tanıdığınız varsa tabii durumunuz biraz daha farklı olabilir. Bu durum biraz daha farklı yönlenebilir. Ya da iş ayarlamışsınızdır. O zaman müthiş. O zaman bunları hani çok bu paralar önemli rakamlar değil. Ama sonuçta bir masraf olacak. Yani hani uçak parası vereceksiniz. Burada kalmanız var. Ne zaman iş bulacaksınız filan. Yani hani hiçbir zaman size şu kadar para gösterin diye bir şey söylenmez. Tamam 5-6 bin dolar da belki gösterebilirsiniz. Ama yani size bu sorulacaktır. Hani ne kadar kafadan rahat olur diye Söylerseniz 10.000 12.000 dolar gösterirseniz bir şekilde ya da o meblağda bir ne bileyim bir arsa, bir ev gösterirseniz bu sizin için <clears throat> rahatlık olacaktır. Ya da size başkası bir sponsor olabilir. Bu sponsor için de ayrı bir belge var. Onu doldurmanız gerekiyor. Bu şekilde işlemleri devam ettirebilirsiniz. Burada aynı zamanda başka bir ücret daha var. O da ne aslında? Sizin green card ücreti diye geçebiliyor aslında. Green card ücreti. Buradan ona ulaşabilirsiniz bu linkten. Burada devam ettiğinizde göreceksiniz ve 220 dolarlık daha bir ücret istenecektir sizden. Aklıma gelenler bunlar. Yani ilk başta yapmanız gerekenler bunlar. Dediğim gibi hayatınız değişecek bunları yaparak. Umarım her şey istediğiniz gibi gider. Her şey yolunda gider ve herhangi bir zorluk yaşamazsınız. Sorunuz varsa yorumlar kısmına yazın. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. Herhalde her şeyi toparladık diye düşünüyorum. Toparlamadığımız da varsa muhakkak ya Instagram'dan ya yorumlar kısmından bana ulaşın. Elimden geldiğince size yardım etmeye çalışırım. Benden ve bizden bu haftalık, bugünlük bu kadar. Haftaya tekrardan güzel, tatlı bir videoda karşınızda olacağız. Hoşça kalın.